Canlar merhaba. Yine yani güne kötü başlandı ama sizlerle de paylaşmak istedim. Çok sevdiğimiz, değer verdiğimiz, Türkiye için çok önemli bir arkadaşımızı, bir dostumuzu, Türkiye'nin saygın hanımefendilerinden birini bu kanser belası yüzünden kaybettik. Çok değerli dostumuz Billur Kalkavan'ı da ışıklar doysun. Hakkın rahmetine kavuştu. Epey zamandır hastaydı biliyorsunuz. Biz de en son bir röportaj yapmıştık. Bizim programlarımızdan bir tanesine katılmıştı. Sohbet etmiştik. Onu da tekrar onun anısına yayında şu anda zaten. Yani söyleyebilecek hiçbir şey yok. Biz bu arada Billur'la telefonlaşıyorduk. Bazen çok aramıyordum hastanede olduğu için, bir dönemde yorgun olduğu için. Ben de ne yapıyordum? İşte sesli mesajlaşıyorduk, yazıyorduk falan. En son bana şöyle bir mesaj göndermişti. Onda yani işte bu iyi, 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 iyi olacak diye beklediğimiz sıkıntı. Enver Aysever'in bir programına da katılmıştı. Orada böyle çok enerjikti falan. Ben de dedim ya ne güzelsin Enver'in programında. Bana şöyle bir şey söylemişti. Yine Billur'un işte sesini duyacağız şimdi ama
Çok iyiyim. Hiç merak edecek bir şey yok Koraycığım. Sadece biraz halsizliğim var. O da çok zayıfladığımdan dolayı en son 44 kiloya düşmüştüm. Şu anda alıyorum zaten yavaş yavaş. Kilo da alırsam biraz kuvvetim gücüm yerine gelirse çok daha iyi olacağım. Numara değildi o Enver'in programındaki halim. Her daim öyleyim. Öyle olmaya devam ettikçe de vücudumuzdan çok daha kolay savuyoruz böyle şeyleri. Çok öpüyorum seni.
ışıklar doğuyor arkadaşım. Yani çok gerçekten biz de yani güne böyle bir haberle uyanmak çok üzdü. Ya söylenecek hiçbir şey yok. Yani Billur'un yaptıklarıyla, şimdiye kadarki mücadeleleriyle, oyunculuğuyla, efendim Türkiye'deki kadın hakları üzerine de öncelikle insan hakları üzerine tavırlarıyla ne kadar değerli bir insan olduğunu hepimiz biliyoruz. Hakkında hiç kimse hiçbir şey söyleyemez. O kadar da dik durdu. Hayatı boyunca da dimdik durdu. Sevenlerine, dostlarına, aslında tüm işte herkesin çok sevdiğini biliyorum onu. Hepimizin başı sağ olsun. Işıklarda uyusun arkadaşım. Umarız sizler de sağlığınıza çok dikkat edin. Bakın işte kısacık bir ömür yani. Kaç aydır, 6 aydır uğraşıyoruz. Billur'un bu şeyi de çok üzüyordu bizi. Bir kendine gelebilseydi, toparlayabilseydi bir şeyler daha, birçok şey üretecekti. Birbirimize sözlerimiz vardı.
Rest in peace dedikleri gibi ışıklarda uyu, güzel güzel uyu orada. Sevgilerle. Allah söylenecek de çok fazla bir şey yok. Arkadaşlar hepimizin başı sağ olsun. Sevgiyle kalın. Sağlıkla kalın siz de. Güncelden bugünlük sadece bu kadar. Billur'un anısına, sevgili Billur Kalkavan'ın anısına şu kısacık bir bilgi geçmek istedim. Ekranlarınız aydınlık olsun. Görüşmek üzere. Sağ olun.